T Y T Türk ekranlarından hepinize merhabalar, kucak dolusu sevgiler. Umarım hafta sonunuz güzel geçmiştir. Biz yine bir pazar akşamı, bir pazar hatırası programıyla sizlerle birlikteyiz. Şimdi eğer çaylar, kahveler hazırsa bir gidip bakalım bugünkü misafirlerimiz kimlermiş?
Caro mio ben, credimi almen, senza di te languisce il cor.
Opera sanatçısı sevgili Günay Acar. Nasıl e, başladı opera?
Doğuştan gelen bir yeteneğim varmış.
<laughs> Tabii ki.
İki buçuk yaşında duyduğumu çalan bir çocuktum.
Yani her ses güzelleştirilebilir mi? Evet.
Kulak çok önemli ancak kulak bile geliştirilebilen bir şey.
Hmm. Sevgili Atilla Kalpakaslan, organizasyon şirketi sahibi ve güzelleri. Bu Türkiye'de ve dünyada düzenlenen değil mi?
İlk kez.
İlk kez tek yarışma.
İlk kez. İlk, ilk kez yapılıyor. Ana amacı Türk-Yunan dostluğunu pekiştirmek.
Yarışmadan sonra hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu?
İş anlamında benim için iyi bir P R oldu.
Hı hı.
Ee, orada derece alarak tekrardan modellik sektörüne geri dönmem benim için çok büyük bir artı sağladı.
Yani tanınırlık olarak da Atilla hocamızın sayesinde dediğim gibi çok güzel eğitimler aldık ve hani bu süreçte de onunla bu yolda devam ettiğimiz için ben çok mutluyum.
Evet. Evlilik ve ilişki danışmanı sevgili Bedia Öcal. Sizin için mutlu bir ilişki veya evlilik nasıl olmalıdır?
Üç S kuralı: saygı, sevgi, sadakat diyelim.
Ha. Evet. Evet. Sadakat. İlişkide bir tarafın sevmesi yeterli mi sizce?
Yeterli değil.
Değil, değil mi? Dünyaca ünlü ressam, yazar Bedri Baykam. Nasıl gidiyor son dönem çalışmalar da?
Paris'te bir sergim var. Bu ay açıldı. Haziran sonuna kadar sürüyor. Benim kitap Sakıncalı'yı okuyan bir genç, vay vay vay, demek ki filmin sonu böyleymiş.
Hı hı. Evet. Ya ne yapacak o?
Demek ki katil uşakmış. Bunu keşfetmiş oluyorlar.
Ya.
Yani.
Evet, bugünkü ilk konuklarım e, sevgili Atilla Kalpakaslan, e, organizasyon şirketi sahibi. Kaç sene oldu? kırk beş, kırk altı senelik.
kırk altı. kırk altı.
Tabii çok e, eski arkadaşım sevgili Atilla ve güzelleri.
Evet.
<laughs> e, Miss Cruise birinci Kraliçesi Şüheda Erkoç ve üçüncü Kraliçesi Burcu Tekkanat.
Merhaba.
Değil mi?
İkinci güzelimiz Yunan güzeli olduğu için o gelemedi.
Türkiye... Ha, o nerede? Ha, o gelemedi.
Çünkü yarışmanın amacı Türk-Yunan dostluğuydu.
Evet.
Yunan adaları e, gezisi yapan bir kriz gemisi bu.
Hımm.
O yüzden hem Yunanistan'dan kızlarımız vardı hem bizden vardı.
Çok güzel.
Bizim kızımız birinci oldu. Yunanistan ikinci, yine bizim kızımız üçüncü.
Evet. Bu Türkiye'de ve dünyada düzenlenen değil mi ilk kez tek yarışma?
İlk kez. İlk kez. İlk, ilk kez yapılıyor.
Evet.
İkincisi yine biz yapıyoruz.
Hı.
Yine gemide yapıyoruz.
Hı hı.
Yaptık. Nisan ayında yaptık.
Evet.
E, ana amacı Türk-Yunan dostluğunu pekiştirmekti.
Sadece Türk ve Yunan güzelleri katılıyor.
Evet, o kadar. Başka yok.
Evet, kaç kişiydi totalde?
E, on iki kişiydi toplam.
Hıı.
E, içinde hem gezi olan, yani bir turizm yarışması aslında bu.
Hı hı.
E, Yunan adalarını geziyoruz, o arada kamptalar. Kampı çok iyi bilirsiniz.
A! Tabii, bilmez miyim?
Seyircilerimiz biliyor mu bin dokuz yüz seksen birin ve hala en güzel e, kadınlarından biridir Aydan Hanım.
<chuckles> T Ay, çok teşekkür A! <chuckles> Sağ ol canım benim, çok teşekkür ederim.
E, yarışmayı çok iyi bilir. Ve e, gezi sırasında kampta oluyorlar ve akşamları da çalışıyoruz.
Hıı. Hıı.
Son günde bir gala yapıyoruz. İşte ünlüler, tabii
Yani gemide mi oluyor yarışma?
Evet.
hepsi gemiye bantlarıyla giriyorlar.
Her şey gemide.
Normal kız ama bir iki üç kraliçe olarak iniyorlar.
Kraliçe olarak çıkıyorsunuz.
O yüzden dünyada tek.
Ay, ne kadar güzel.
iki bin kişiyle birlikte yapıyoruz aslında bunu.
Değişik.
Gemide iki bin kişi var. E, hepsi görüyor. Kamp süresince kızlar ne yapıyor, nasıl hareket ediyor.
Hı hı.
Çalışmaları izliyorlar. Galada herkese açık gemide. Herkes gelip izliyor.
Evet.
Arasında şovlar oluyor. Böyle e, güzel bir iş, yani değişik.
Çok güzel. Kimler vardı? Jüride kimler vardı?
Salih Güney, Volkan Severcan, Erhan Yazıcıoğlu, iş insanları vardı.
Evet. Hı hı.
E, doksan altı Türkiye Güzeli Sevilay Öztürk vardı.
Hıı.
Menekşe Kankavi, iş insanları, iş kadınları vardı.
Hem seyahat oluyor onlar için de, değil mi?
Çok güzel.
Bir seyahat hem de böyle bir etkinlik.
Evet, evet. Yani aslında yirmi dört saat bir arada olmak kamp süresince çok farklı da biraz.
Tabii.
Güzel de oluyor. E, son gün yapıyoruz ve çocukları ilan ediyoruz.
Tabii. Evet. Nelere dikkat ediyorsunuz yarışmada?
Yani Miss Cruise'de birinci e, olay eğitim.
Hı hı. Hı.
Dile de önem veriyor. Çünkü turizm yarışması bu. Tabii ki fizik çok önemli.
Tabii.
Ondan sonra gelenler. Ama biz bütün yarışmalarda eğitim bizim için çok önemli.
Hı hı.
Çünkü o zaman yabancı dil de biliyorsun.
Tabii.
O gemideki insanların yarısından fazlası zaten yabancı. Onlara temas kurmak, konuşmak. E, Yunanlılar var.
Hı hı.
Bir arada temas kurmak gerekiyor. O yüzden ona çok dikkat ediyoruz.
Ne diyorsun? Evet. Nasıl geçti kamp süreci?
Çok güzeldi, çok heyecanlıydı.
I hı. Ya.
Ama bizim için en güzel yanı işte farklı bir ülke gördük. Atilla hocamız sayesinde çok güzel bir eğitim aldık.
Tabii.
Yunanlarla olan dostluğumuzu pekiştirdik. Yeni bir ülke tanıdık. Yeni kültürlere yelken açtık gemide olduğumuz için.
Evet, tabii.
Bizim için çok güzel geçti. Ben de oradan birincilikle <laughs> ayrıldım. Benim için daha güzeldi.
Ayrıldın. Tabii ki. Senin için de öyleydi herhâlde.
Kesinlikle aynı şekilde.
Değil mi?
Güzeldi, farklı bir deneyimdi. Ben kruz gemisinde ilk defa bulundum. Bir de aynı zamanda ilk defa Yunanistan'ı gördüm.
Hı hı.
Keza Yunan halkıyla ilk defa temasta bulundum ve gerçekten benim için inanılmaz keyifliydi.
Evet. Peki Yunanlı güzellerle böyle yaşadığınız güzel anılar Oldu mu?
Ya
Birbirim, özür dilerim.
Arkadaşlıklarınız oldu mu?
bizim için en önemlisi zaten onların bizimle dostluk kurmasıydı. Çünkü Türkiye Yunan arasında olan dostluğu pekiştirme amaçlı zaten biz oraya gittik.
Hı hı.
Ve kızlar bize çok samimi ve yakın davrandı. Biz de aynı şekilde onlarla.
Ya.
Yani daha çok Türk arkadaşlarımızdansa onlarla vakit geçirmeye çalıştık. Onları daha çok tanımaya, onların kültürlerini öğrenmeye. Bize çok şey kattılar yani.
Hı hı.
Ben çok zevk aldım onlarla olmaktan.
Tabii, tabii. Halen görüştüğünüz arkadaşlıklar edindiniz mi?
Tabii ki diyalogtayız.
Evet, evet.
Ha.
Hala konuşuyoruz.
Maria ikinci arkadaşımız zaten, ikinci olan arkadaşımız Maria. Onunla sürekli iletişimdeyiz. Buradan ona da çok selam.
Çok selamlar buradan da, onu da kutluyoruz.
İzleyecekler çünkü daha önce anons edeceğiz biz.
Hı hı.
Ortak bir grup var. Anons edeceğiz ki izlesinler diye. Onlar da Yunanistan'dan izleyecekler.
Hah, oradan seyretsinler bizi tabii. Sen başka yarışmalar da yapıyorsun.
Yarış tabii tabii tabii. Ee, Avrupa tabii tabii.
Senelerdir yani biliyorum. Çok.
Avrupa Birliği Güzellik Yarışması var.
Hı hı.
Hem Türkiye'si hem uluslararası, onu yapıyoruz. Sinemanın Kral Kraliçesi var. Bu sene yedincisini yapacağız.
Hı hı.
altı on Temmuz'da yine gemide. Ee, orada da sadece Türk kızları yarışacak ama bu sefer sinemanın kraliçesi olarak seçeceğiz. Çünkü sezondan dolayı gemide yer biraz sıkıntılı.
Hı hı. Hı.
Orada yine ünlüler jürimiz var, yapımcılar var yurt içinden, yurt dışından. Hatta sizi de görmek istiyoruz. Eğer kabul ederseniz, vaktiniz olursa
İnşallah, inşallah takvimler uyarsa tabii ki.
herkes çok sevinir. Ee, Salih Güney var yine.
Evet.
Volkan var, Coşkun Sabah var bu sefer.
Hı hı.
Sevilay Hanım var. Eski güzelimiz var. Yani on iki kişilik falan bir jüri kuruyoruz.
Hı hı.
Ama çok keyifli geçiyor.
Tabii.
İçinde tatil de var, her şey var ya.
Evet. O zaman sizleri birazcık seyircilerimize tanıtalım.
Evet.
Evet, senden başlayalım.
Ben Şüheda Erkoç.
<chuckles> Şöyle
iki bin yirmi beş Miss Cruise birincisi ve kraliçesiyim.
Evet.
OMÜ Spor Bilimler Fakültesi mezunuyum. Aynı zamanda aktif olarak, profesyonel olarak mankenlik yapıyorum.
Hı hı.
Ee, ülkeleri gezmeyi.
Çok da müsait tabii fiziklerde mankenlik için.
Tabii.
Evet.
Evet, Atilla hocamızdan aldığımız eğitimlerle şu an yolumuza devam ediyoruz.
Tabii.
Yarışmanın bana çok büyük kazançları oldu. Burada sizlerle olmaktan da çok mutluyum.
Mutlaka. Canım benim, biz de öyle.
Merhabalar, ben Burcu Tekkanat. Ben de Miss Cruise yarışmasının üçüncüsüyüm.
Evet. Hı hı.
E, profesyonel hayatımdaki mesleğim yine keza modelliktir. Modellik üzerine devam ediyorum.
Hı hı.
E, Atilla hocamız verdiği eğitimler sayesinde bugün sizlerle birlikteyim.
Ne güzel. Yani daha önceden de mankenlik yapıyor muydun?
Tabii ki, evet, evet.
Hı. Modelsin.
Evet.
Evet.
Sen sonradan mı başladın, sen de yapıyor muydun?
Yok hayır, ben de altı yıldır yapıyorum.
Evet, ikimiz de mankenlik yapıyoruz.
Evet.
Ee, sırada hangi projeler var şimdi sizler için?
Yani
Veya Atilla'cığım sen söyledin gerçi sinema yarışması var.
Evet evet. Yani
Atilla hocamızla birlikte Türkiye'de olsun, yurt dışında olsun defilelere devam etmek istiyoruz.
Evet.
Zaten Atilla hocamız emeğini ve desteğini hiçbir zaman üzerimizden çekmiyor. Bu yönden de çok şanslıyız.
Çekmez tabii. Var mı yurt dışı projeleri?
İnşallah.
e,
Beklediğimiz, evet.
Olacak mı?
şimdi bu organizasyonlar içinde benim bir e, dernek genel koordinatörlüğüm var. Dünyada İyilik Derneği. Coşkun Sabah'ı Japonya'ya götürüyorum.
Hmm.
yirmi sekiz Temmuz'da derneğimizin orada temsilcisi var.
Hı. Evet. Aha.
E, araştırdık. Rahmetli Barış Manço'dan sonra ilk erkek, yani ikinci erkek giden, e, orada elçilikle temas kuruldu.
Hı hı. Barış Manço da ne çok gider gelirdi Japonya'ya.
Çalışmalar yapılıyor. Evet, yirmi sekizinde inşallah orada e, büyük bir organizasyonda konser yapacağız.
Evet. Hmm. Çok güzel.
E, yurt dışı, yurt dışı biz şöyle yarışmadan sonra kırk altı yıldır, yani bu Demet Akalın'da da böyleydi, Petek Dinçöz'de de böyleydi, hepsinde böyleydi. Biz e, çocuklarımızla hiçbir zaman tamamen teması kesmiyoruz.
Onu soracaktım şimdi.
Hep irtibatlıyız.
Daha önce yetiştirdiğin, senin ajansından ye-, değil mi?
Tabii tabii. Çok var.
Çok isimler var.
Evet, çok çok var.
Kimler var biraz bize hatırlatsan?
Ee, birebir yani doğumunu ben yaptım <laughs> diyebilirim.
Evet.
Petek Dinçöz var. Adını soyadını da ben koydum.
Öyle mi?
Tabii adı ve soyadını da hatta koydum.
Ha. Evet.
Petek de söyler zaten röportajlarda.
Hı hı.
Demet Akalın var.
Tabii ki.
E, Hülya Avşar seçildikten sonra bir mankeni canlandıracaktı.
Hı hı.
Ona ben bir ay eğitim verdim.
Hı.
Ajansta, Samanyolu Sokak'ta. Podyumla ilgili. Hatta e, o filmin koordinatörlüğünü yaptım o sahneyle ilgili.
Hı hı.
E, hepsiyle yani Merve'ler, e, Denizler, sizin bir sonranız, sizin bir sonraki ekibiniz.
Tabii. Evet.
seksenler, doksanlar en iyi dönemi zaten sizin de buldu.
Hı hı. Tabii.
Siz çok kısa yaptınız ama çok az yaptınız.
Ben çok az, çok az manken. Ben hemen oyunculuğa geçtim.
Hepsiyle Begüm Özbekler, hepsiyle çalıştık yani.
Evet. Hı hı.
Çok da e, iyi olmuş, iyi yapmışız. O günler en güzel günleri de bizim sektörün.
Çok, çok güzel günlerdi.
Daha sonra evet, evet, evet.
Her gün defileler olurdu. Yani her gün, günde bazen birkaç defile. Ben bile çok az yaptığım halde hani bir defileden bir defileye böyle koştururduk yani.
Evet, evet, evet. Yani yurt içini bırakın, dünyanın her tarafını e, mesleğimizle gezdik yani.
Tabii.
Kültür Turizm Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Cumhurbaşkanlık hep özel yetkilendirmeyle gittik.
Evet.
Avustralya'sından Arap Emirlikleri'ne kadar.
Tabii. Sen de bir numaralı ajanslardan biriydin o zaman.
Hep gezdik, yaptık. Hepsiyle çalıştık. Canan Mutluer de çok emeğim vardır.
Hmm.
Hepsine görüşüyoruz.
Tabii.
Hatta bir Nostalji Moda Günleri diye bir ekip var.
Ya.
Bütün eski ekibi çıkartıyoruz.
Hı hı.
Hatırlarsanız Yusuf'la ilgili, Yusuf Hazır'la ilgili bir yardım topladık.
Tabii. Hı hı. Evet.
Sonra e, bir takım işte depremler falan oldu. Onlar için para topladık. Böyle bir altmış yetmiş kişilik bir ekip var.
Hı hı.
Görüşüyoruz sürekli.
Evet. Ne güzel kopmadınız.
Devam ediyor. Mankenlik değil de artık organizasyon, tanıtım, halka ilişkiler var.
Artık evet, biliyorum senelerdir o tarafa, evet.
Evet, o tarafa kaydı artık. Çünkü sizin zamanınızda televizyon dizisi yoktu. Televizyon yoktu T R T'den başka.
T R T bir tabii.
O yüzden oyunculuk <clears throat> diye bir kavram yoktu. Sinemada vardı oyunculuk.
Hı hı.
E, mankenlik, evet, evet.
Ben zaten ilk geçenlerden biriyim mankenlikten. Yani şeye, oyunculuğa geçen belki de ilkim yani.
Yani e, o yüzden daha sonra bu televizyon oyunculuğu başlayınca farklı bir mecraya kaydı.
<chuckles> Evet. Hı hı. Hı hı.
E, çünkü televizyon büyük bir yatırım yapıyor. Şimdi Aydan Şener oynuyor. E ben onu defile çıkaramıyorum. E çünkü ona yatırım yapmış.
Hı hı.
Böyle bir sürü şey oldu.
Doğru.
Ondan dolayı mankenlik ikinci plana kaldı.
Hı hı.
RTÜK'te de sorun yaşadık. Çünkü haklı olarak arkada bir reklam var.
Hı hı.
O reklamı göstermek istemiyor. Bir tek sporda var serbest.
Doğru.
O yüzden şimdi sadece organizasyonlar bu tür şeyler yaparak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet, evet. Peki yarışmadan sonra hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu? Senden alalım.
Tabii ki. Ya şöyle, iş anlamında benim için iyi bir P R oldu.
Hı hı.
Ee, orada derece alarak tekrardan modellik sektörüne geri dönmem benim için çok büyük bir artı sağladı.
Tabii.
Keza, e, Atilla Bey'in destekleri dediğimiz gibi her zaman üzerimizde. E, onun vasıtasıyla da birçok projede işte bulunduk.
Hı hı.
E, sonuçta biz bunu para kazanmak için yapıyoruz ve bu anlamda inanılmaz iyi bir P R. Dediğim gibi benim için öyle oldu.
Mutlaka, tabii.
Evet.
Özel hayatında bir değişiklik oldu mu?
Ee, ailem, arkadaşlarım çok gurur duydular benimle.
Tanınma açısından falan. Ha, mutlaka.
Açıkçası ailemin desteği zaten her zaman üzerimdedir, sağ olsun annem, babam.
Evet.
Çok gururlandılar ve bu onların gururlanması beni çok mutlu ediyor.
Hı hı.
En başta buydu.
Evet, tanınırlık olarak bir artış oldu mu?
E, tabii ki.
Bir miktar.
Tabii ki.
<chuckles> Değil mi?
<laughs> Tabii, tabii.
Basında filan daha çok çıktıkça tabii.
Tabii ki.
Çıktı çıktı.
Mutlaka, tabii.
Çok çıktı. Evet.
Tabii ki.
Evet.
Sen?
Yani Burcu'nun da dediği gibi iş anlamında çok fazla geri dönüş alıyoruz.
Hı hı.
Yarışmadan döndükten sonra zaten direkt defilelere ve çekimlere başladık. Hatta biz yeni Kuşadası'ndan geldik, bir defiledeydik.
A!
Ee, şimdi yine aynı şekilde, aynı tempoda devam ediyoruz. Yani tanınırlık olarak da Atilla hocamızın sayesinde dediğim gibi çok güzel eğitimler aldık ve hani bu süreçte de onunla bu yolda devam ettiğimiz için ben çok mutluyum.
Evet, oyunculuk falan düşünüyor musunuz?
İnşallah Atilla Hoca'nın elinden geçen şanslı mankenlerden ikisiyiz biz de bence.
Olabilir, tabii. Evet, evet. <chuckles>
E, bir ekip var. Yani Ayça Kuru Akademi var.
Hı hı.
Bir de Tümay Özokul'la birlikte tanırsınız. Duayenimizle çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, özellikle sinema Türkiye'de ödülü eğitim olan tek yarışma.
Hı.
Yani ben bir iki üç oldum, oldum, piştim. Hayır, altı ay eğitim göreceksin.
Değil, tabii. A, çok güzel. Çok Tüma'ya, evet.
Tümay Hanım'a emanet ediyoruz. Daha önce Müjdat hocamız, duayenimiz Müjdat Gezen Akademi'ye veriyordu.
Hı hı.
Şimdi Tümay Özokur Akademi'de eğitim alıyorlar. Oradan sonra Ayça Kuru Akademi'de orada bir ekip daha başka bir hayata hazırlıyorlar.
Hımm, çok iyi.
Yani e, tam deyimiyle oturması, kalkması, yemek yemesi, bacak bacak üstüne atması, elini kolunu kullanması, böyle bir eğitim alıyorlar ve onlar zaten ajans olarak da onları eğ- şey yapıyorlar, işe gönderiyorlar.
Hı hı. Hıı. Hıı.
Keza benim ortağım Arif Işık öyle, onun da reklam ajansı var, o da gönderiyor. Yani bizde kalmak isteyenle temasımız devam ediyor.
Evet. Harika, harika.
Ve hiçbir şekilde şu ana kadar benim e, kırk altı yılın içinde de bu geçerliydi. Şu manken şu işe gitsin, oradan bize yüzde getirsin. Asla böyle bir şey yok. Çocukları alsınlar, okulların eğitimini, kendi geçimlerini temin etsinler diye biz asla talebimiz olmuyor.
Hı hı. Ne güzel. Ne güzel.
Hiçbir şekilde.
Ne güzel Atilla. Eee, vakıf ve dernekler konusunda da çalışmaların var senin.
Evet, evet. Yani bir on üç yıllık bir vakıf başkanlığım vardı benim.
Biraz da ondan bahsetsene.
Şimdi de bir yıldır Dünyada İyilik Var Derneği'nin genel koordinatörlüğünü yapıyorum. Ee, içinde hakimler, avukatlar, iş insanları, işte profesörler olan e, iyi bir dernek.
Hı.
Biraz tecrübemden dolayı onlara yol gösteriyorum. Onlarla beraber el ele verip işler yapıyoruz.
Ne güzel.
İşte o Japonya onlardan biri.
Hı.
Oradaki temsilci de benim seksenli yılların eski mankenlerinden biri Hakan Can Bulat.
Hı.
Orada evli ve üç tane çocuğu var. İyi bir başarılı iş insanı. Onu hem derneğin temsilcisi yaptım.
Evet.
Şimdi orada konser yapıyoruz. Ee, önünde engel olan insanlara ulaşmaya çalışıyoruz.
Hı.
Engel her konuda.
Hı.
Yani fiziksel ya da zihinsel engelli olması gerekmiyor.
Hı.
Okula gidecek çocuğuna para bulamıyorsa anne, ona da yardım ediyoruz.
Hıı.
İş bulamıyorsa baba, ona da yardımcı oluyoruz.
Ay, ne kadar güzel.
Evinde eşyası eksik olan bir aileye de yardımcı oluyoruz.
Ya, a, çok güzel.
Gibi sokak hayvanları özellikle çok hassas bir konumuz.
Evet. O, harika. Ay, ne olur öyle olsun vallahi o hayvanların çektikleri.
Kadına şiddet kırmızı noktamız.
Hı. Evet.
Asla kabul etmiyoruz. Çocuklara şiddet kırmızı noktamız.
Kesinlikle.
E, dernek olarak çok hassas bir şekilde çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar.
Çok güzel.
E, başkanımız Menekşe Kankavi çok hayırsever bir insanı.
Atilla, kutluyorum. Hı hı.
O da inanılmaz bir çevresiyle E, derneğe katkı sağlıyor.
Katkıda bulunuyor, evet.
Çünkü para gelmesi lazım ki yardım yapılsın.
Tabii. Yapılabilsin, tabii.
Yapıyoruz çok şükür.
Evet, ne güzel.
E, ruhumuzun bir tarafını da orada yıkıyoruz.
Hı hı, bağışlar falan yapılabiliyor değil mi?
Tabii, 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 tabii yapılıyor.
Hı. Evet.
Dünyada İyilik Var Derneği olarak çok da iyi, bir yılda çok iyi bir yer aldık, yer aldık.
Hı hı.
İlerliyoruz da çalışmalara devam.
Çok güzel, çok güzel. Peki şey, eee, bu sinema yarışması için katılımlar başladı mı?
Tabii e, şu ana kadar yüze yakın bir başvurumuz var.
Hı.
on üç Haziran'a kadar başvurular devam ediyor.
Hı hı.
Önce başvurular geliyor. Biz zaten başvuru esnasında eleme de yapıyoruz.
Hı.
Çünkü bir kriter var. Boy ve yaş kriteri var.
Hı.
Onu aş şöyle on yedi yirmi yedi ama on yedi e, on sekizden önce olduğu için aileden mutlaka noterden yazı istiyoruz.
Nedir boy ve yaş kriteri? Hı. Hı.
yirmi yedi geçmeyecek e, ve mutlaka mutlaka eğitime biraz bakıyoruz.
Tabii. Hı hı.
Boy altmış beş altmış yediden aşağı istemiyoruz.
Hı hı.
Daha uzun kabulümüz.
Hı hı.
Onlara dikkat ediyoruz. Önce bir fotoğraf elemesi dediğimiz elemeyi yapıyoruz. Daha sonra da canlı eleme yapıyoruz. Sanırım yirmi iki Haziran'da, tam hatırlamıyorum, yapacağız.
Hı hı.
on iki artı bir kızımızı seçiyoruz. Artı bir yedeğimiz her ihtimal için biliyorsunuz.
Hı hı. Tabii, tabii.
E, kampa gidene kadar arada bir zaman oluyor, ne olur ne olmaz diye.
Aynen.
E, daha öncesi bir araya geliyoruz, çekimlerini yapıyoruz.
Şey de önemli çünkü kamerada nasıl değil mi? Hani, ııı, salt güzellikten çok bir de fotojenik olmak, kamerada nasıl görünüyor, sinemada farklı çünkü ışığının olması lazım.
Hepsini. Sinemada farklı çünkü. Oyunculuk eğitimi veriyor Volkan Severcan.
Evet.
E, Müjdat Gezen kamera önüyle ilgili bilgiler veriyor.
Hı hı. Hı.
E, o tür eğitimler aldırıyoruz.
Evet.
E, Tümay Özokur Akademi'den ders için insanlar, hocalar geliyor, eğitim veriyor. Ondan sonra alıp yarışmaya götürüyoruz.
Hı hı.
Zaten sonrası da eğitim altı ay. Zaten daha sonra e, şimdi şu ana kadar
Evet, yetiştirip. Peki iş şeyleri, bağlantıları sağlıyor musunuz?
biz de yardımcı oluyoruz ama ajanslar, ajanslar oluyor.
Ya da ajansları. Ha, evet.
Bir de e, şu ana kadar geçtiğimiz altı sene içinde dereceye giren ya da finale kalan, yani on iki kişinin içinde de birçok projede inanılmaz derecede yer aldı çocukların hepsi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan da gurur duyuyoruz.
Tabii, tabii ki. Peki bir de son olarak size şeyi sorayım. Güzellik sizin için ne demek?
Şimdi şöyle, benim için güzellik sadece fiziki ya da böyle maddiyat, hani maddi di- olmamalı, olmamalıdır da yani.
Hı.
Hem manevi hem maddi, bunların hepsinin bir araya geldiğinde işte üslup, oturma kalkma, kendini karşıya nasıl sunduğun, tevazu vesaire bunların hepsinin bir araya gel- gelerek oluşturduğu bir şey olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Değil mi? Hı hı. Değil mi? Bütün, bir bütün olarak.
Bir bütün halinde güzellik olduğunu düşünüyorum.
Evet. Sen?
Bence güzellik göreceli bir kavram.
Hı hı.
Herkese hitap edebilecek bir şey değil. Ama bence bir kadının güzelliği kendini en güzel şekilde yetiştirmesi hanımefendiliğidir.
Değil mi?
Evet, kesinlikle.
Zerafet çok önemli. Tabii.
Çünkü biz herkese hitap edemiyoruz. Ee, yarışmalarda seçiliyoruz ama insanlar işte hani evet kimisi beğeniyor, kimisi beğenmiyor.
Kimisi beğeniyor, kimisi beğenmiyor. <chuckles> Ya.
Ama biz orada zaten on iki kişinin içinde yarışıyoruz.
Doğru.
Oraya katılanlar arasından seçiliyoruz.
Hı hı.
Ama dediğim gibi Atilla Hocam'ın da en önem verdiği şey eğitim, dil bu arada. Biz de kendimizi en güzel şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu arada da biz yarışmadan çıktık ama Atilla Hocamıza göre hala eğitilmiş değiliz. <laughs> Eğitimlere devam ediyoruz.
Devam, devam.
Yarışmada da canımızı okudu bu arada.
<chuckles>
Ama gerçekten en güzel şekilde eğitimleri verdiler bize. Bu arada ona çok teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Dediğim gibi bir hanımefendi kendini en güzel şekilde yetiştirmeli ki güzel olmalı.
Doğru, çok doğru söylüyorsun. İkiniz de çok güzelsiniz. Başarılar diliyorum bundan
Teşekkürler,
Çok teşekkür ederiz.
sonraki hayatınızda da.
çok sağ olun.
Atilla'cığım çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Hem kendi adıma hem organizasyon adına harika bir programa konuk olduk.
Sağ ol. Evet. Başarılar diliyorum.
Tekrar ediyorum, bekliyoruz.
İnşallah, İnşallah.
Eğer misafirimiz olursanız ki eski dostları da göreceksiniz.
Geleceğim. Evet. <clears throat> Tabii.
Çok seviniriz. Çok teşekkür ediyorum programa bizi konuk ettiğiniz için.
İnşallah. Sağ ol.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Evet, biraz sonraki konuğum ilişki ve evlilik danışmanı Bedia Öcal olacak.